Şubat ayında temeli atılmaya başlanan alandayız. Burada e, toplamda üç bin üç yüz kırk üç konut inşası TOKİ tarafından devam ediyor. Burada imarlı alanda altyapısıyla ve üst yapısıyla birlikte tamamlanan bir alan. E, şu anda doğalgaz çalışmaları devam ediyor. İnşallah burada oturacak depremzede hemşerilerimiz doğalgazla ısınacaklar. E, tüm deprem bölgesinde de inşaatı çok iyi giden, önde giden bir alan. Afşin'in tamamında böyle. beş şantiyede çalışmalar devam ediyor. Kısa zamanda inşallah normalleşmeye geçeceğiz. Ee, bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Çevre Şehircilik Bakanımıza, TOKİ Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı reaksiyon gösterdiler ve kalıcı konutların inşaatı hızla devam ediyor.
Olacak mı yol ya?
Elindeymişken buraya da yap değil mi? Burası da yol ya.
Ama o kadar büyük bir yol değil herhalde.
İmar yolu. Ya en, en düşük.